72. sorumuzda Hülya Hanım kapsayıcı eğitim anlayışını dikkate alarak öğretmenlerden hangisi veya hangilerini uyarması beklenir? İstanbul'da görev yapan Hülya Hanım bazı öğretmenlerin kapsayıcı eğitim anlayışına farklı bir bakışlarının olduğunu sezinler. Bu öğretmenlerden bazıları, ifadeleri var öğretmenlerin, hangilerini yanlış yapıyor, hangilerini uyarabilir Hülya Hanım? Hakan Bey özel gereksinimi olan çocuklara daha fazla ilgi gösterilmesini savunur. Daha fazla ilgi değil arkadaşlar. Burada onların da ihtiyaçlarına cevap vermek lazım. Normalde üst düzey öğrencilerde bütün herkese cevap vermesi gerekiyor. Hakan Bey'i bu noktada uyarabilir. Şöyle işaret koyalım. Akın Bey tüm çocukların okula aidiyetini ve katılımını sağlamak için gerekli tedbirler alır. Bu istenilen bir durumdur ve kapsayıcı eğitime uygundur. Artı koydum. Serkan Bey farklılığı çeşitlilik olarak algılar ve bütün öğrencilere yaklaşımı kucaklayıcıdır. Zaten kapsayıcı eğitimde farklılık çeşitliliktir. Buna da artı koydum. Doğru. Selma Hanım öğrenme yetersiz olan çocukların hepsinin aynı sınıfta ders görmeleri gerektiğini savunur. Bu yanlıştır. Kaynaştırma mantığına yanlıştır. Kucaklama mantığına yanlıştır. Ayrıştırmaya girer, yanlıştır. Bunu uyarır. Tuba Hanım başarı düzeyi yüksek düzeyde olanları dikkate alarak ders anlatımı yapar. Sadece bunları, bu kucaklayıcı değildir. Dolayısıyla eşitlik mantığına da terstir. Bütün hepsini dikkate almanız lazım. Bu da yanlıştır. O zaman 3 kişi uyarılabilir. Kim? Hakan'ı uyarabilir. Selma Hanım'ı uyarabilir. Tuba Hanım'ı uyarabilir. Hakan, Selma, Tuba. Doğru cevabımız A seçeneğidir. 72. sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir arkadaşlar.